Ya bu riskli bir durum arkadaşlar. Yani bunu herkes yapamaz. Bak Kardelen ve Bedri çıktılar. Bedrican bunu sokakta insanlara sordular. Bunu ilk defa alacak sandıktan veya sandık kurulundan veya masadan, ardından oy vereceği kabinin içerisine girecek ve şaşıracak. İlk görenler de şaşırıyor zaten. Ve nasıl oy vereceğini, nasıl mühür yapacağını bilmiyorlar. Yani ben size şöyle anlattım. Bakın bir kez daha göstereyim. Atıyorum kafadan ben işte hangisine verdim? Adalet Birlik Partisi'ne verdim mi? Şurada. Adalet Birlik Partisi burada. Tamam mı? Ben şöyle yapacağım. Adalet Birlik Partisi'ni şöyle tutacağım burada. Tamam mı? Ardından hepsini kapatacağım. Tamam mı? Ardından hepsini kapatıyorum. Ne dedin Özgür? <laughs> Yelpaze yapmıyorum tabii de ama yelpaze gibi bir şey çıkıyor. Haklısın. Bak şimdi burada en sağlıklısı bu. Heh, en sağlıklısı bu. Ve burada buna basıyorum. Burada buna basıyorum mühürü. Şöyle de mühür olsun. Tak diye basalım. Ondan sonra püf püf. <laughs> Püf püf yapıyoruz. Kurutuyoruz yani. Tamam. Ondan sonra da bunu zarf diye düşünün. Bu püf püflü şeyi bunun içine atıyoruz. Şimdi ben böyle düşündüm bunu. Bu ancak böyle olabilir. Yani ittifaklarda da böyle. Millet